Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T Y T'de altmış ve doksan net arasında sıkışan insanların ne yapması gerektiğini konuşacağız. Şimdi T Y T'de altmış ve doksan net aslında çok sıkışık bir durumdur. Yani çok fazla kişi altmış ve doksan arasında ama önce bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşım videoyu izlerken not al. Yani senin görevin not almak. Notundan ben alayım yani. Notundan ben alayım. Otur bir yandan beni dinlerken hafiften kağıda karala ne dediysem. Zaten önemli şeyleri vurguluyorum genellikle. Ses tonundan anlarsın zaten vurguladığımı. Böylece de şey yaparsın. E, videoda da hani şey yapmak için arkadaşlar zamanlamayı bilmiyorum, ayarlamayı bilmiyorum. Hala <laughs> YouTube'da o ayarlamayı bilmiyorum. Ama altmıştan başlayıp doksana kadar götüreceğim. Yani videonun herhalde üçte biri işte altmış olur. üçte biri işte ne bileyim yetmiş olur. Ha benim matematik böyle dörtte biri diyek daha doğrusu. İşte neyse aman işte kafa yormayacağım şu an. Tamam mı? Anladınız ne demek istedim. Yani az çok anlarsınız zaten kaç netten bahsettiğimi. Öncelikle altmış netten başlamak istiyorum. Şimdi dostum sen altmış ile yetmiş arasında bir insansın. Sen bir garip kuraba insansın. <laughs> Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? altmış yetmiş net ne demektir biliyor musun? Bak çünkü ben bu arada bütün netlerden geçtim. Yani ben şöyle söyleyeyim. Benim ilk T Y T, ilk T Y T denemem otuz beşti. Gerçekten otuz beş. Hani bazı YouTube'daki e, iki ayda otuz beşten yüz altıya nasıl çıktım T Y T arkadaşlar hadi beni izleyin gibiler için söylemiyorum. Ben otuz beş net değilim T Y T'de ve hani seksen iki ile otuz beş arasında rahat altı ay kaldım. Ve bunun çok büyük bir kısmı yetmiş ile seksen arasındaydı ama e, yani uzun bir süre yetmiş ile, üç dört ay yetmiş ile seksen arasındaydı ama ben otuz beşten hani her neti gördüm. otuz beşleri gördüm, kırkları gördüm, ellileri gördüm, altmışları gördüm, yetmişleri gördüm, seksenleri gördüm, doksanları gördüm ve şu an güncel netim en sonki denemem yüz yedi yetmiş beş geldi. Şimdi ben mezunum yani. O yüzden şunu söylüyorum. Ben öyle bilmiyor, bilmeyip de böyle sallayan insanlardan değilim. Ben her neti gördüğümü söylüyorum sana. Tamam mı? Başlayalım istiyorsan. Şimdi altmış net için şunu söylemek istiyorum öncelikle. altmış net yapan bir adam, düşünelim, sınavın yarısını yapamıyor demektir. Şimdi bu da demektir ki o kadar rahat, yani genel konuşacağım ki böylece çok rahat konuşabilirim yani şu an. Spesifik bir branşın çok yüksek değilse ki matematiği kırk falan yapmıyorsun, otuz falan yapmıyorsundur yani. Matematiği otuz yapan bir adam diğer dersten otuz yapma imkanı yok çünkü. Her dersten ortalamanın altında olduğunu varsayacağım. Çünkü altmış net yani çok iyi değil. Biliyorsun zaten. Yani bunun için de linçlemeyin yani beni. Biliyorsunuz zaten bunu. Şimdi her dersten, her branştan ortalamanın altı olduğuna inanıyorsun büyük ihtimalle. Şimdi ben de sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Öncelikle ama öncelikle kesinlikle Türkçen dil bilgisini çalışmak zorundasın. Şimdi bizim ana T Y T'nin ana damarları vardır, tamam mı? Türkçe'de dil bilgisi. T Y T Fen'de bence kimya. Çünkü kimya niye? T Y T Fen'de çalışacaksın. Şimdi altmış nette olan bir adam, bak şöyle yanlış anlama, gerçekten dalga geçmek için söylemiyorum. altmış nette olan bir adam matematiği tam yapamaz. Ve ileri matematik dediğimiz, yani ileri matematik demeyelim de hani matematiğin birazcık daha ileri kısmı. Hani problemler, daha zor problemler, daha zor fonksiyonlar falan fişman. Hani T Y T'de böyle biraz gıcık sorulara hani vakit ayırabileceğin çok zaman olmaz şimdi. Ama sen bu eksiğini, yani yetmişlere çıkabilmek istiyorsan hızlı bir şekilde ya da yetmişlerin ilerisine geçebilmek istiyorsan Dil bilgisi ve T Y T Fen'de kimya çalışmalısın. Ha, tabii ki de bu matematikte bir şey çalışmayacağın anlamına gelmiyor. Matematikte eksiklerin varsa önce ilk on iki konuyu iyi halletmeni tavsiye ederim. İlk on iki soru var ya, biz onlara sayılar deriz. Bilmiyorsan diye söylüyorum. Sayılar konusunda iyi çalışman lazım. Senin ilk on iki soruda hızlı bir şekilde bilgini artırman lazım. Çünkü ilk on iki soru genel matematik bilgini ölçer aslında. Tabii aralarında gıcık sorular vardır ama üslü sayılar, köklü sayılar olsun, işte kesirli sayılar olsun, işte ne bileyim teklik çiftlik olsun, işte negatiflik, yani bu birazcık daha ilerleyeceksen, o problemler falan çözmek istiyorsan aslında birazcık daha ihtiyacın olacak şeyler. Üslü sayılar falan, yani anladınız ne demek istedim. O yüzden senin bu ilk on iki konu, yani ilk on iki soru dediğimiz sayılar konusuna iyi hakim olman lazım. Matematikte bence sayılar konusuna yoğunlaşıp bir yandan hafiften geometriye başlaman lazım. Geometriyi aksatma dostum bak. Senin netlerindeki insanların yaptığı en büyük hatalardan biri geometriyi hiç umursamamaları, yokmuş gibi davranmaları. Çünkü geometri aslında hani baksalar on soru içerisinde gerçekten ileri düzey dediğimiz belki iki tane soru olabilir, üç tane soru olabilir. Ö S Y M sınavlarında da böyledir yani, açıp bakabilirsin. iki bin yirmi bir hariç. Ö S Y M sınavlarında da böyledir. Ortalama herkesin yapabileceği, şöyle söyleyeyim sana, gerçekten geçen sene benim babam girdi. Bak adam yirmi sene olmuş okumayalı. Hani lise mezunu olalı. Yani adam yirmi sene olmuş. Üniversiteden belki yirmi sene önce mezun oldu. Hani adam oturdu iki tane yani geometri sorusu çözebildi. Anladın mı ne demek istedim? Çözebildi. Yani bu kadar temel aslında soruların çoğu. Hani bunu <laughs> babamla dalga geçmiyorum da anladın ne demek istedim. Yani senin geometri soru kaçırma şansın yok. Senin asıl odaklanacağın yer dil bilgisi, T Y T Fen'de kimya, tabii diğer branşlarda bakacaksın. Fizik, biyoloji ama ağırlığı bence kimya olsun. Kimya kolay net kazandırır. Ve matematik. Tabii ilk on iki konu ve geometride üçgenler. O zaman altmış yetmişe geçelim. Şimdi yetmiş seksene bakalım. yetmiş seksen bandındaki insanlar, yani benim geçen seneki halim yine matematikleri çok sağlam değildir ama ilk on iki konuyu hafif hafif yapıyorlardır. Geometride şöyle iki üç bir şey karalıyorlardır. Ama asıl kısım bence en önemli sıkıntılarından biri problemlerdir. Problemler yapamıyorsan, A Y T'yi bilmek istiyorsan, yani öğren sayısalcı ya da eşit ağırlıkçıysan şöyle söyleyeceğim sana. Türev maksimum minimum şey problemlerinde zorluk çekiyor musun? Bunu bir kendine sor. Daha geçmediysen, geçmediysen geçince bir kendine sor. Çünkü türev, türev maksimum minimum grafikleri sayesinde, ben türev maksimum minimum problemleri sayesinde öğrendim denklem kurmayı. Denklem kurmadan kastım ne? Problemleri denklemize edebilmek. Yani örnek vereyim, işte Ali'nin elinde x tane elma var diyorum. Şu Ali'nin elindeki elmanın dört eksi, en basit denklemden bahsediyorum. A, Harun'un elinde dört eksiği vardı Ali'nin elindekinin mesela. dört eksiği ne demek? Ali'ye x dersek Harun'a x eksi dört. Ha, şimdi buna ta- taşak geçiyor olabilirsin ama hani bunu da yapabilmek, denklem kurabilmektir. En basit şekilde söyledim sana. Yani sen bu şematize mantığını anlarsan problemleri çözebilmen daha da kolaylaşır ve türev maksimum tamamen bunun üzerine. Yani sen eğer o konuya geçip bakıp anlarsan ben bu konuyu yapamıyorum. Hani o, o kısma biraz yoğunlaşacaksın ve denklem kurabilmeye başladığında problemleri çözebildiğini fark edeceksin. Ki geçen sene benim matematiğim yirmi dört yirmi beş net arasıydı. Tam bu zamanlar neredeyse.
Ben V D D çözmeye başladım üçte T Y T V D D'yi. Çözmeden önce ben sayıp yani şöyle söyleyeyim, yaş problemlerine bile değer veriyordum. Dünyanın en büyük gerizekalılığı. Gerçekten diyorum, yaş problemlerine bile değer veren bir dangalaktım ben. Ee, yani şıklardan deneyip gidiyordum ve inanılmaz vaktimi alıyordu. Çoğu soruda böyle denklem kurmuyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Sadece sayılarla hesaplama yapmaya çalışıyordum. Ve gerçekten hem vaktimi yiyordu hem de verimsiz işlemler çıkartıyordu. Çünkü T Y T'de ne kadar vakit harcarsan beynin o kadar yorulur. Büyük ihtimalle sen de bu yoldasın. Ha, problemler iyi olabilir. O zaman senin için daha rahat. Geometri kesinlikle çalışman lazım. Geometriyi ihmal etmemen lazım. Senin artık üçgenlerin de ilerisine geçebilmen, hızlıca dörtgenlere de bakabilmen, çokgenlere de bakabilmen lazım. Çünkü çokgenlerden bir iki soru rahat çıkıyor. Beşgen, altıgen olsun. Bunlardan hemen netlerini toplayarak bak bir iki net dediğin şey bir branştan kazandığın net. Ve senin aynı zamanda biyoloji ve fiziğe de artık orta önem vermen lazım. Yani oturup biyoloji ve fiziğe gerçekten T Y T'de çalışman lazım. Eğer netlerin artsın istiyorsan. Ha diyorsun A Y T daha önemli. Bu video bunun yeri değil dostum. Ben sana T Y T'yi anlatıyorum. Yani A Y T'yi anlatmam. O dengeyi kurmak senin elinde. Ama ben sana yapman gereken şeyi söylüyorum. Fizik ve biyolojiyi ihmal etmemen lazım. Çünkü T Y T kimyada gerçekten bazen zor sorular çıkabiliyor. Gerçekten de zor sorular çıkabiliyor. E bunun için de önlem olarak biz yani otomatik olarak şey yapıyoruz. Fizik ve biyolojide çalışıyoruz ki dengeleyelim. Denge sistemini kuralım. Çünkü senin netlerin belli bir seviyeye geçti artık. Senin artık dengeyi kurup netleri artırman lazım. Sağlam bir temel kurup üstüne inşa etmen lazım. Zaten temelin var. Daha üstüne sağlam inşa etmen lazım. Çünkü bir denemede zor bir kimya geldiğinde hani kafadan dört beş netin kaynarsa arada da T Y T fenlere hiç netin yoksa yani yanarsın, anladın mı ne demek isterim? Umarım anlaşmışızdır burada. E Türkçeyi zaten değinmiyorum. Dil bilgin iyi olmak zorunda. Bunlar iyi olduğu zaman yani dediklerimi yaparsan eğer ki büyük ihtimalle senin sayıların kısmında bir tık eksiktir. Oturup acilin sayı, sayılar denemesini alabilirsin. Deneme deposu. Bunu bir sonraki net aralığı içinde söyleyeceğim ama senin için de söyleyeyim yani. Süre tutarak çözmen lazım. Gerçekten süre tutarak çözmen lazım yani. O denemeleri süre tutarak çözeceksin. E, T Y T matematik şey kitabı çözüyorsan ben tavsiye etmiyorum T Y T matematik kitabı çözmeyi kimseye. Hani bir tane çözseniz yeter arkadaşlar. Öyle ne bileyim orijinal alıyor adam, üçte üçte alıyor, ben bugün bu sene üç tane T Y T matematik ya gerek yok yani böyle bir şey. Sen T Y T matematiğin mantığını bir kere kavradığın zaman artık ondan sonra te- denemelerle inanılmaz bir mant- şeye ulaşıyorsun. Çünkü T Y T matematik gerçekten belli bir mantık üzerine kurulu. Yani o kadar belli bir mantık üzerine kurulu. Hele Ö S Y M sınavları. E tabii bir ters köşe yapılabilir ama yine de sen temel mantık tam, mantığını bildiğin sürece her türlü yaparsın yani. O kafan onda olmasın. Sen soru bankası çözmek A Y T'de işine yarar. T Y T'de çok işine yaramaz emin ol. Sen o konuyu bildiğin müddetçe çözer durursun. Hiçbir boka yaramaz yani. Kısacası onu söylüyorum. Ben geçen sene sadece bir üç dört beşi bitirdim yani. Onunla duruyorum hala. Yani anlatabilmişimdir umarım. Ama senin geometri kesinlikle iki kaynak bitirmen lazım. Yani geometri ayrı bir şey. T Y T matematik değil geometri. Geometri ayrı bir branş. Hele A Y T'en varsa kesinlikle geometri çok abanman lazım. Çünkü geometri belirleyici derstir. Bu sene belki T Y T'de çok belirleyici olamadı iki bin yirmi üçün ama yani A Y T'de belirleyici oldu, oldu geometri. Geometri gerçekten çok çok önemli bir branş. Senin net alanındaki insanların da büyük ihtimalle hatalarından biri geometri çalışmamak. Yani artık ben bir seksen doksana geçeyim yani, değil mi? seksen doksana geçeyim. seksen doksan netli arkadaşım. Büyük ihtimalle Şimdi veriler üzerinden konuşacağım. Çünkü geçen sene seksen doksan bin arasında herhalde yanlış bilmiyorsam elli altmış binden fazla kişi vardı. Ciddiyim bu arada. Belki daha fazla bile olabilir. Şaka yapmıyorum. Geçen sene Y K S iki bin yirmi üç sonuçlarına bakabilirsin. T Y T seksen ile doksan. Yani çünkü ben geçen sene kime sorsam seksen ya da doksan yapmıyor. Arasında bir şey yapmıştı yani. Sokaktan bir adamla geçiyorum soruyorum abi kaç yaptın diyorum. Yani utanmasa artık seksen beş diyecek. Herkes yapıyor. Bu aralık inanılmaz bir yığılma aralığı. Ve ben eminim bu sene çok çok büyük bir yığılma olacak. Yani senin bu aralıkta durmaman lazım. Senin bu aralıkta hemen fırlaman lazım. Uçup gitmen lazım. Bunu nasıl yapacaksın? Sen artık seksen doksansan belli şeyleri artık biliyorsun. Ama bence kendini kandırıyorsun. Yine diyorum. Sen kendini belli yerlerde kandırıyorsun. T Y T fizikte şöyle bir soru geliyor. Ya ben bunu zaten yapardım da çok zor geldi falan. T Y T matematikte bir soru geliyor. Abi bu soru çıkmaz. T Y T geometride bu soru geliyor. Abi şöyle olmaz. Yani anladın mı demek istedim? Sen bir şeylere inat ediyorsun. İnat eden bir adam çünkü seksen doksan arasında uzun bir süre kalır ki ben ge- geçen sene kendimden biliyorum. Bir şeylere inat ediyorsun. Ne, ne bileyim on iki mesela ilk on iki soruyu siklemeyenler var aranızda T Y T'de. Çok çok önemli arkadaşlar. Bence T Y T matematiğin bel kemiği onlar. Yani sadece konu bazında söylemiyorum. O sorularda ivme alıp momentumunu artırıp hızlı bir şekilde sınavın geri kalanında ilerliyorsun. O sorular biraz hem özgüven veriyor hem de hızlandırıyor seni. Yani o sorulara hakim bir adam inanılmaz bir süre kazanıp problemler gibi, geometri gibi bir tık daha uğraştırıcı branşlara çok daha vakit ayırarak inanılmaz net farklar atabilir. Yani gerçekten öyle. Kendimden biliyorum çünkü. O, o yani ilk benim ilk on iki sorumun iyi geçip kötü geçen neredeyse denemem yok. Hani iyi geçtiği an tak ağzına sıçıyorsun denemen. Çünkü hem bir özgüven geliyor hem de yani matematiği hızlı bitiriyorsun, vakit inanılmaz kazanıyorsun ki T Y T'de biliyorsun zaten vakit nakittir kardeşim. O yüzden de ne yapacaksın? İlk on iki soruya yine diyorum önem vereceksin. Sayılar, bakın acil deneme deposunun sayılar denemesini alacaksın. Güzel güzel onu çözeceksin süre tutarak. Senin artık T Y T matematik deneme kitabı çözmene gerek yok. Eğer matematikten çok çok kötü değilse. Ki sanmıyorum çok çok kötü olduğunu ama hani yirmi netlerdeysen falan yani çözmeyi düşünebilirsin ama ben yine diyorum ben V D'de çözmeni tavsiye ederim. Çünkü bir tık daha zor ve Eyüp Bey anlatıyor yani. Benim en sevdiğim hoca, kendisi iyi anlatıyor bu işi. İyi yapan insanlardan. Ha baktın sen bana zor geliyor dedin. Başka bir yerden bul kardeşim. Ben de yapmadım yani ne bileyim. Ben yapmadığım şey hakkında konuşmam yani. Yaptığım şeyler hakkında konuşurum sadece. Ve sen yine hala yine diyorum seksen doksan net arasındaki bir adam büyük ihtimalle fende bir branş kaçırıyordur. Bak minimum bir branş kaçırıyor. Ben kendime biliyorum, ben geçen sene fizikte çok kaçırıyordum. Ki T Y T'de de yani iyice kötü yaptım fiziği zaten. Biyolojim falan fulldü ama <laughs> kimya full olmasa zaten hani kurtaramayacağım. T Y T fizik gerçekten kötü geldi benim. Yani <laughs> ben şöyle hikayem şöyle. Bir optik bir elektrik çıkıyor diye zaten çok hani siklemedim. Dedim kolay çıkar çıkarsa dedim. İki optik iki elektrik zor geldi. Ben de patladım yani bir tık fizikte. Öyle bir saçma anımız var. Anlıyorum seni. Optik ve elektrik gerçekten sıkıcı bir şey. Ben de hala zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Mecbur çalışacağız yani. Ben bir daha döneceğim. Dördüncü kez tekrardan başlayacağım. Yani anlamıyorum abi. Yani bazı yerleri anlamıyorum. Ama çalışacağım. Bir daha deneyeceğim. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz tekrardan. Yani böyle inat etmeyeceksin. Senin kesin fende bir kötü olduğun ders vardır. Coğrafyayı da ihmal etme. Bak gerçekten coğrafyayı da ihmal etme. Çünkü coğrafya hani en belirleyici bence sosyal dersidir. Tarih tamam bokunu çıkartıyorlar, zor soruyorlar. Tarihi ben adam yerine koymuyorum. <laughs> Niye koymuyorum? Onu söyleyeyim. Hani tarihteki bazen çok yapay zorluk oluyor. Adam geliyor sana Selçuklu hükümdarının oğlunun, atasının, bacısının nikahını soruyor. E sen ne yapamıyorsun doğal olarak? Bu zorluk mu yani? Bu saçmalık yani. Ama coğrafyada mesela sana bir ne bileyim e, Termik, termik rüzgar soruyor adam. Ne bileyim dinamik basınç değişimi falan pişman soruyor. İzo, izobar, izoips bir şeyler soruyor. Ha tak kalıyorsun aslında çok güzel bilgi sorusu. Ama yapamıyorsun. Hani buna itiraz edemezsin yani. Saçmalık diyemezsin. Dersin de yani ağlarsın kendi köşende. Yani tarih ve felsefe gibi saçmalık değil coğrafya. Coğrafya çalıştığında harbi karşılığını alırsın. Ya böyle yer şeklinden çalış, bir şeyle çalış. Ya bir de şunu yapmayın abi. Kısaltılmış kamp. Yok oradan gittiğim kamp. Buradan gittiğim kamp. Şuradan çıktığım kamp. Yok oradan girdiğim kamp. otuz günde şey on saniyede T Y T coğrafya kampı. Abi şu saçmalıklara girmeyin ya. Bir şeyleri adam gibi öğren. Sanki vaktiniz çok kısıtlı ya. Otur telefona otuz dakika az bakacağına bir günde bir tane coğrafya videosu izle. Benim arkadaşım böyle tam bir geri zekalı. Yani izliyor bunu kesin. Yağız sen, sen, sen tam bir salaksın kanki yani. Gerçekten onu söyleyeyim yani. Yağız benim arkadaşım bu arada. O kanalda arada bir yorum atıyor salak. Neyse. <laughs> Tam bir eşek sıpası ya. Neyse ne anlatıyorum ha. Abi bak adam diyor ki mesela bana. Adam diyor ki ben diyor benim vaktim yok diyor. Abi diyorum senin ne vaktin yok ya? Gerçekten merak ediyorum ha. Oturup telefona bakacağına otuz dakika bir günde video izlesen biter zaten. Abi herkes bir kolaya kaçıyor. Coğrafya işte on saniyede bütün coğrafyayı öğreneceğim. yirmi saniyede bütün dini öğren. Abi yavaş yavaş ya. Ya daha yüz yirmi gün var. Yavaş yavaş yaparsan anlarsın zaten. Hem daha kalıcı olur. Ama bu gerizekalılığı çok kişi yapıyor. Ha yapsın. Şimdi yorumlara biri gelecek. Abi ben geçen sene işte coğrafyanın kodları o yirmi saniyede coğrafyaya şey, kimse laf atmıyorum bu arada. Hani o kamplara laf atmıyorum. Ama o kamplara böyle savunanlara sinir oluyorum. Yani enayi yerine koyuyor adam beni. Neyse ne anlatıyorum. Yani sen kısaltılmış yollara gitme. Baktın çok yani süren çok kısıtlı. E tabi git o zaman yani de. Yani mesela on gün kalmış Y K S'ye o zaman yapacak bir şey yok. Mecbur kısaltılmış kamptan gideceksin ama yüz yirmi gün varken de bu kadar hani kolaya kaçma kardeşim. Yarım saatin bile mi yok ya günde? Az sıç biraz da az bu tuvalette izle. Ha tuvalette izle amına koyayım bu kadar ya. Hani çözüm istersen çözüm çok da işte bazı insanlar siklemiyor. Neyse ben çok umurumda değil yani. Ben demeye çalıştığım şeyi anlattım sana. Anladın mı demek istedim? Yani senin çalışacağın ana sadete geleyim. Geometri, coğrafya, fizik, biyoloji senin ana çalışacağın yerler olacak. Çünkü bunlarla büyük ihtimalle eksiğim var. Yani dil bilgisini artık saymıyorum. Çünkü dil bilgisine belli yerlere yapıyorsundur. Tabii belli küçük nüanslar, küçük küçük farkçıklar, böyle minnacık yerler vardır ama hani bilmiyorum çok. Durumu genel genel konuştuğum için söylüyorum. Yani senin genel çalışman gereken yerler aslında buralar. Ha tabii belki farklı olabilir. Sen de orayı kendin düşüneceksin. Ben sadece sana şu an plan çiziyorum. Aklına bir şema oluşturuyorum. Belki senin fiziğin mükemmel, kimyan kötü. O zaman sen kimya çalışacaksın yani fizik çalışacak halin yok da. Anladın ne demek istedim ben? Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Böylece seksen doksan arasından çıkabilirsin ve süre tut kardeşim. Branş denemelerinde de süre tut. Süreni de giderek azalt. T Y T matematik süre tut denemesinde. T Y T matematik denemeleri çözüyor çoğu kişi. Görüyorum. Aa ben diyor doksan dakika veriyorum. Çüş diyorum yani. doksan dakika yok. yirmi bin dakika ver bak. yüz yirmi dakika ver direkt. Öyle olmaz. T Y T matematik denemesi doksan dakikada çözülmez kardeşim. yetmiş beş dakika maksimum olmalı. Şimdi diyebilirsin ki abi ben denemede çok e, vakit artırıyorum. Mükemmel yüz dakika veriyorum matematiğe. Verme kardeşim. Yani Ya tamam sen kaybedersin. <laughs> Ben açıklamakla uğraşmayacağım gerçekten. Ama evde çözerken yetmiş beş dakikanın üstüne çıkmamaya çalış. Çünkü kolay alışma. Ve süreyi sen belirlemeyeceksin. Giderek düşecek o süre. Sen o kalıbın içine kendini sokmaya çalışacaksın. Sınav anını düşün. Sınav anında gerçekten her şey belli olmuyor. Hiçbir şey belli olmuyor. Sen bu kadar süre aralıklarını rahat alıştırırsan kendini, sınav gibi böyle sıkıcı yerlerde patlarsın. Bak haberin olsun. O süre aralığını iyi verebilmen, verebilmen lazım. Gerektiği zaman süreyi oynatabilmen lazım. yetmiş beş dakika matematik verdim, örnek veriyorum. Sınavın zorluğuna göre. Mesela sınav matematik harbi kolaydı. altmış dakika matematik verip hemen fen, Türkçe, sosyal hızlıca dağıtman lazım o süreyi. Ya da baktın sınav gerçekten zor. Önceliklerini belirlemen lazım. Türkçe hemen analiz edebilmen lazım. Türkçe işte zor. Ya bu yüzde aslında doksan arasındaki ya da seksen arasındaki farkın aslında bir nevi tem bilgi dışında sınav yönetimi de giriyor. Yani yüz netteki bir adamla seksen netteki adam bilgi farkını devreden çıkartırsak biraz da sınav yönetimine giriyor. Çünkü vakit ayarlıyorsun. Diyorsun ki bak sınavın matematiği zor. O zaman Türkçeden sosyal biraz vakit kazanayım, matematiğe yoğunlaşayım. Çünkü matematik belirleyici olacak büyük ihtimalle. Benim matematikte net kazanmam lazım. Diğerlerinde kazanıyorum zaten. Türkçe'de bir soru oyalanacağım. Matematik belki iki soru yapacağım, geçeceğim. Anladın mı demek istediğimi? Her zaman ama her zaman göremediğin soru gördüğün sorudan iyidir. Yani ne demek istiyorum? Türkçe'de o soruyu görmüşsündür. Yapamadan karar vermişsindir. Örnek veriyorum, o soruya uğraşıyorsun. Hayır kardeşim. Belki matematikte iki tane yapabileceğin soru çıkacak. Sen oraya geçeceksin. Anladın mı demek istediğimi? Süreyi etkili ve verimli kullanabilmek zaten seni doksandan yüze çıkartabilir. Bak çıkartabilir. Artık orasını bilemem. İlgi lazım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.